altı ay dolmadan ikinci ek bütçe geçti. Bayağı da yüksek bir rakam. Öyle duydum. Sosyal medyadan da haberlerden de takip ediyorum. Bu ek bütçe de yetmeyecek. Böyle yetmeyecek.
Yetmez mi?
Yıl sonuna kadar ikinci bir ek bütçe dokuzuncu ayda onuncu ayda isteyebilirler. Kesinlikle yetmeyecek. Gidişat iyi değil.
Siz nasıl geçinebiliyor musunuz? Emekli misiniz?
Kendi özel şirketim var. Elektrik taahhüt işleriyle uğraşıyorum. Benim aldığım malzemeler hep dolar üzerinden. Dolar üzerinden olduğu için malzemeli işlere girmiyorum. Malzemeli ihalelere katılmıyorum. İstikrar yok. Dolar ne olacak? Mazot ne olacak? Bunları öngöremediğimiz için maalesef şu anda bir rölantideyiz.
Çözüm olarak ne görüyorsunuz peki?
Erken seçim. Kesinlikle erken seçim kararı alınırsa memleket rahat nefes alacak. Başka bir alternatifi yok. Kesinlikle yok. Bugün erken seçim kararı açıklansın. Gerçekten ülke rahatlayacak. İnsanlar rahatlayacak. Nefes alacağız.
Vallahi halk nasıl istiyorsa öyle idare ediliyor bence. Yani böyle memnunlar baksana. Adamı kesecekler, öldürecekler, ne var sonuçta. Ama ben cebime bakıyorum, geçinemiyoruz şu an. Sıkıntı o.
Ya biz e, Cumhuriyeti kurduk, bağımsız ülke olarak kurduk. Yedi düvele karşı mücadele vermişti değil mi Atatürk? Bağımsız değil miydik? Herkes kendi söyle, e, fikrini savunamıyor muydu? Savunuyordu. Şimdi o zaman hürdü de bugün mü hür değil? Bugün insanlar fikrini söyleyemiyor bile, korkuyorlar. Korku Cumhuriyeti oluşmuş. Ne diyorlar insanlar? Onlar yalan söylüyorlar. Geçen burada birisi daha vardı. Alman. Almanya'dan gelmiş. Sonra araştırdım. Gerçekten Almanya'da bin iki yüz dolar kira ödüyorlar mı diye. En iyi villayı adam gösteriyor. dört odalı villa beş yüz avro kira veriyor. Ya bu kadar yalanlarla insanların kafalarını karıştıran o kadar bir yapı var ki. Burada yüzde kırk insanlar zam bekliyor. Şimdi ya vermek zorundalar çünkü gerçekten ülke patlama noktası. Hocam on dört tane şeker fabrikasını sattık.
İlk beş aylık enflasyon zaten yüzde otuz beş.
iki yüz seksen dokuz milyon dolara.
Bir de Haziran ayının enflasyonu var.
Bu sene bir yıllık şeker ithalatı üç yüz milyon dolara.
O ayrı ya, resmi enflasyonu diyorum ben. Resmi enflasyon.
Bu ülke nasıl, yani Venezuela'dan sonra en fazla enflasyonel ülke oldu.
TÜİK'in gerçek enflasyon fazla, o ayrı konu. Yüzde bak ben size iddia girerim.
Niye?
Yüzde kırk civarında.
Üretimimiz yok. Harran Ovası diye bir ovamız var.
Ya o beş aylık enflasyon otuz beş gösterdi.
Konya Ovası diye bir ovamız var. Kendi ülkemizin toprakları en güzel ürün üretecek.
Evet, ilk beş aylık enflasyon yüzde otuz. Vallahi öyle ya.
Biz Venezuela'da herhalde başka şey getirecekler.
E tamam, sen dediğin tamam abi.
Bu pudra şekeri getiriyorlar ya. Çıkıyor devamlı yakalıyorlar ya. Herhalde pudra şekeri üretmek için yapıyorlar onu.
Normal enflasyon yüzde yüz var. Ayrı konu bak.
Başka bir şey değil.
Ortak payda zamlar, yani ekonomik enflasyon.
Sana bir şey diyeyim bak. Değil mi? Anlamaz. TÜİK'in gerçek açıklaması
Ama bir oyumuz var ya. Bak ben sadece sabırsızlıkla hakikaten bu seçimleri bekliyorum.
Seçim bu millet artık.
Hakikaten bu insanlar o zaman ne yapacak? Eğer yine iktidara getirirlerse, devam ettirirlerse vallahi saygı duymak lazım.
Ben, ben, ben normal zam değil.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Kabul
Yani nasıl istiyorsa insanlar öyle idare edilir. Memnunuz diyor bak.
İlk beş ay enflasyon yüzde otuz beş.
Özellikle altmış beş üstü. Çünkü bedava biniyor otobüse. Biniyor sabahın köründe. Aha buraya geliyor. Oturuyor. on liraya çorba içmeye buraya geliyor.
Ya ama zam vermese de bu adam
Ya kardeşim bedava diye bin kere binme. İşte makarna yiyenler hakikaten. Çocuğunu işe koyanlar, evinde özürlü olanlar. Şu an şunu konuşanlar, saldıranlar onlar inanın. Ailesini geçindirmeye çalışan tek maaşlı bir insan sanmıyorum yani.
Eskiden de yağ kuyruğu vardı diyorlar. Öyle bir savunma oluyor hep.
Hocam ben eskiyi yaşadım.
Ya o da yine altmış beş üstü. O zaman da para varmış ama Ne bileyim gıda sıkıntısı olmuş vesaire.
Eskiyi yaşadım.
Bu her dönemde olabilir.
Hayır, gıda sıkıntısı yok. Bakın, bak ben ben o dönemleri yaşadım.
Yani kuyrukları duydum ben. Çocuktum, hatırlamam ama.
Ben o dönemleri çok iyi yaşadım hem de. E, Ecevit Kıbrıs Savaşı'nda Kıbrıs'a girdi. O zaman TÜSİAD yağları, ayçiçek yağlarını TÜSİAD kendi yanda şeyleriyle birlikte depolara kilitlediler. Bakkallara vermiyordular. Çünkü Ecevit iktidarını sıkıntıya sokmak için. Ama insanlarda para vardı hocam. Biz o depolara bazen, çünkü gençlik, o zaman devrimci çağımızdı. Gidiyorduk o depolara basıyorduk, insanlara dağıtıyorduk. Parayla. Bakkalların parasını da veriyorduk ama. Ama o zaman bir tane değil. Şimdi şu anda bir emekli on sekiz kiloluk yağ alsın. O zaman millet on sekiz kilo yağ alıyordu. Bir çuval un alıyordu. Şimdi alsınlar da göreyim. Yok öyle bir şey.
En nefret edecek şey de başka adam mı var cümlesi. Nefret, nefret ediyorum ya.
Alternatif mi var diyorlar.
Sen adam değil misin ya? Diyor beni.
En kötü adamı getir, ülkesini seven ama.
Sen adam değil misin ya?
En kötü adamı getir, bu ülkeyi yönet.
Yani siyasilerden isim vermek istemiyorum. Sen kimsin de başka adam var mı diyorsun. Sıkışan bunu diyor.
Çocuğu getir, gençlerden birini getir, gençlerden birini getir, gençler yönetir.
Başka adam mı var ya? Yani hastalık var. Kesinlikle hastalık var. Tek çare de sandıklar.
altmış beş yaş aylığı alıyorum ben. bir milyon sekiz yüz iki yüz lira yap koydular. Vallahi geçinemiyorum. Bir, bin lirayla geçinebilir misiniz? Bin lirayla geçinemiyorum ben. Bak ben şunları aldım.
Ne aldın, ne kadar harcadın abla?
Şunu aldım on liralık. Şunları aldım, ekmek aldım. Ondan sonra yarım kilo bamya aldım.
Et alabiliyor musunuz?
Vallahi alamıyorum annem. Nereden al? altmış beş aylığı alıyor. Nereden alacağım? Ya bıktık o sandık kaymakarna yiye yiye diye millet barbar bağırıyor. Yapmasınlar ya. Bu kadarlık olmaz yani. Biz ona oy attık diye iyice yani.
Oy verdiniz mi?
Verdim, benim yalanım olmaz.
Şimdi ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben iyi bir şey düşünüyorum. O da kendimde kalsın. Birileri, birileri gelsin artık gayr.
Değişsin mi?
Değil. Zaten kaybetti, o bitti.
Ben de Erdoğan kazanır diyorum ve dua ediyorum.
Kazanır mı? Adaylar altılı masa var.
Altılı masa boş, boş, tamamen boş. Onlar hiçbir iş yapamazlar. Birinin fikrini biri kabul etmiyor, birinin fikrini biri kabul etmiyor. Sonra ne yapacaklar? Sonra da bizi rezil ederler orta. En iyisi yine Erdoğan.
Şu anda memnun musunuz siz ekonomiden?
Memnun değilsek de yine de düzeltmeye uğraşıyorlar. Onlar gelince ne yapacaklar? Kasalar boş, bütçe açık, bilmem ne diyecekler. Basacaklar zammı, maaş vermeyecekler. Onlar daha kötü edecek. Biz yine buna alıştık, devam edelim en iyisi.
Her şey görünüyor ortada, ne söyleyeyim? Büyükler, başımızdakiler gelip gezmesi lazım. Biz ne söyleyelim? Yani
Çıkmıyor mu iktidardakiler hiç çarşı pazar gezmiyorlar mı sizce?
ya geziyorlardır ama yani sonuç olmadıktan sonra gezmeleri bizim için önemli değil ki.
Nasıl pazardan geliyorsunuz?
Müthiş bir para harcadım yani. Gerçekten her şey ateş pahası. Bilmiyorum ne olacak. Allah hayırlısını versin. Yani gençlerimize, hadi biz neyse de gençlerimiz iş yok, torpil her şey, torpilli oluyor.
Seçimden sonra tabii bazı şeyler daha belli olacak. İnşallah çoğu Türk genci, Türk milleti seçimi beklediğini ben düşünüyorum şu an.
Tabii siz de çıkıp gezip görüyorsunuzdur. Hayat çok pahalı, her şey çok pahalı. Her ay, her hafta, her gün zam geliyor yani. Bakalım bunun sonu nereye gidecek kimse bilmiyor. Yani öğrenciler isyanda, öğretmenler isyanda, herkes isyanda. Adam çocuğunu üniversiteye gönderiyor. Parası var mı yok mu? Yurt dışına yani yurt, şehir dışına okutmaya gönderiyor. Parası var mı yok mu? Kimse bilmiyor. Gerçekten de bunlar çok zor şeyler yani. Benim yine maddi durumum biraz ortalamanın biraz üstünde ama yine de etkiliyor bizi yani abi. Çünkü aylık abonman yaptırıyorsun. Dışarıda bir yani artık yemek yemek bile lüks oldu yani. Yani çok yemek yemek bile artık çok lüks oldu yani. Bakalım bunun sonu nereye gidecek belli değil yani. Her gün her şeye zam geliyor.
Seçimden sonra düzelir misin?
Seçimden sonra şimdi hiç belli olmaz. Türkiye'de yarın ne olacağı belli değil. Bir sene sonrasını yani hiç belli olmaz bu işler. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun ama şu an durum gerçekten ne çok kötü yani abi.